Koca Muhittin İbn Arabi radıyallahu teala bir tane cin kadınla evlendi o. Sonra İzz İbn Abdüsselam <laughs> anlatıyor. Ya bu cinler ne kezzap sahtekar çıktı. Evlendim dedi. 3 de çocuğum var diyor. E şimdi adam anlamıyor, diyor ki insan ayrı, cin ayrı, bundan olur. Allah Allah. Yani bu bütün kitaplarda var. İnsanla cinlerin birleşmeleri, evlenmeleri vesaire. Bütün İmam Suyuti'nin naklediği her kaynakta var yani. Bu inkar edilecek bir şey değil. 3 de çocuğum oldu. Fakat sonra bir kızdırdım onu diyor. Bir şeyden kızdırmış onu Muhittin Arabi Hazretleri. Diyor, kafama diyor bir takunya mı ne yaptı? Hatta yarığını da gösterdi. Bir şey yoktu diyor. Kimsenin gördüğü bir durum yok ama kafam çatladı diyor. Yani sonra terk etti gitti beni, ben de kurtuldum ondan diyor. Yani onun için evlenme falan hiç teklif edilecek ve istenecek bir durum yok. Elimizin tuttuğundan neler çekiyorsun? Elinin tutmadığından, gözünün görmediğinden bir de ne yaparsın yani seni? Her tarafını yaralar. Ondan sonra hangi mahkemeye gideceksin? <laughs> Geleceksin. Asliye ceza. Hakim diyecek, müşteki misin? Müştekiyim. <laughs> Benim karı kafamı yardı. Hani senin karı kardeşim? Peri yok. Hakim diyecek, çık lan manyak mısın sen?